Şimdi biliyorsunuz 1979 İslam devriminin hemen ertesinde Arabistan büyük bir avantaj kazandı. Şu anlamda bir avantaj kazandı. Öncesinde bölgede Amerika'nın en büyük müttefiki kim olacak meselesinde İran ve Arabistan arasında bir rekabet vardı. İran safını başka yerden belirlediği için Arabistan doğrudan olarak Amerika'nın birinci derecede müttefiki oldu ve bunun avantajını uzun yıllar yaşadı. Fakat 11 Eylül'den sonra hep konuşula geldiği gibi bir değişiklik oldu. Bu arada biz Körfez'i hep konuşuyoruz. Afganistan ve Pakistan'da da bu bağlamda önemli şeyler oldu. İşte Afganistan işgali sonrasında İran orada alan kazanmaya başladı. Irak işgali sonrasında Irak'ta ve son süreçte Amerika'nın özellikle artık biraz daha bölgeden en azından enerjisini daha fazla bölgeye harcamaktan vazgeçmesinden sonra oluşan güç boşluğunda kim bu güç boşluğu dolduracak meselesinde İran Ruhani ile birlikte gülümseyen yüzünü gösterdi. Arabistan'ın son operasyonunu diyelim, biraz İran'ı zorlama operasyonunu diyeyim bu idamla birlikte aslında İran'ı hata yapmaya zorlamak olarak da görüyorum ben bunu. Çok sert bir tepki vermesini öngörerek uluslararası sistem içerisinde İran'ın o sert yüzünü tekrardan bir uluslararası sisteme hatırlatmayı da düşünmüş oldu aslında. Ve bir anlamda da başarılı da oldu çünkü elçiliğine saldırdı vesaire ama şimdi vaktimiz muhtemelen yok ama onun bir iç politika malzemesi olduğunu, İran'da bir aynı zamanda iç politika çatışmasının da bir sonucu olduğunu da belirtmekte fayda var. Fakat her halükarda bu iç çatışma, Suudi Arabistan'ın idam hükmünü uygulaması bir araya geldiğinde aslında evet İran tekrar biraz sert İran imajı tekrardan gelmeye başladı.
Bir dakikayla şunu sorsam, bu krizde rol oynayabilecek üçüncü ülke kim olabilir? Veyahut da var mı öyle bir üçüncü ülke?
Doğrudan üçüncü bir ülke, yani meseleyi çözecek üçüncü ülke olarak tek başına bir ülkeyi söyleyemem ama mesele olarak söylersem Suriye meselesinin çözüme kavuşturulması bu kriz konusunda ciddi bir katkı sağlayacaktır eğer kavuşturulursa.
Evet. Şu anda herhangi bir, mesela Amerika bir rol oynayabilir mi?
Amerika'nın şu an bir rol oynayacağını çok fazla düşünmüyorum. Ha bunu da şunu da kaçırmamak lazım. Şu anda taraflar çok da şikayetçiler mi bu meseleden?
Ve Türkiye oynayabileceği bir rol var mı?
Yani Suudi Arabistan ve İran bu gerginliğin artmasından çok son noktaya varmadıkça şu anki bir düzeyde aslında çıkarlarına da faydalarını da faydasını da görüyorlar bence. Dolayısıyla biraz sürdürebilirler de bu gerginliği. Eğer böyle bir niyetleri varsa kimse bu meseleyi çözemez ta ki onlar çözümünü isteyene kadar. Türkiye'ye gelince Türkiye evet teorik olarak bu imkana sahip olabilir. Şöyle bir problemi var Türkiye'nin. İran açısından Türkiye Suriye meselesinde olduğu üzere Suudi Arabistan'ın partneri olarak görülüyor. Dolayısıyla İran ne kadar Türkiye'yi çözümün mimarı olarak görmek ister, doğru.